Evet arkadaşlar. Bugün akşam suyu için, hatta şöyle söyleyeyim, 2025'in son akşam suyu avı için, belki de son avı için, akşam suyunu geç, 2025'in son avı için Çevlik'e geldim. Dün hava çok kötüydü, batıdan esiyordu. Dalgalı havada yine attık, belki denk geliriz diye, olmadı. Şimdi hava doğudan esiyor ama yine sert dalgalar var kıyıda vuran. Bakalım. Oo, hakikaten sert dalga vuruyor ha. Bir gideceğim derin suya. Ya sargoza atarım ya da zarganaya, derin suda bakacağım. Orada görüşelim. Geldim ben Mera'ya. Dalga kıyıda çok sert vuruyor. Allah'ıma çok sert vuruyor ya. Neyse. Dalga kıyıda sert vuruyor arkadaşlar. Bu iyi olmadı. Ama geldik artık, yapacak bir şey yok gene. Evet, kıyıda sert vuruyor ama her zaman değil, bazen. Şöyle başlayalım. Hafif takımla geldim arkadaşlar. 2-12 gram atarlı Okuma Dead Ringer bir kamış. Shimano Nasci 2000S arkadaşlar. Makine var. İp Seahorse'un Luxury'si. Kullandığım sahte de şu anda Hanfihs Bıdık. Su güzel. Suyun rengi güzel ama şu sert dalga olmasa iyi olur. Hafif dalga olsa çok daha iyi olur. Tam kıyıda vuruyor dalga. Bu da benim için iyi değil.
Aha. Vallahi geldi be. Vurdu. Hem de sargoz. <laughs> Evet arkadaşlar. Sargoz vurdu. Oo, kötü. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Küçük bir sargoz aldık. Şu tarafa atalım. Belki büyükleri gelir ya. Oha lan. Oha. Kopardı be. Dalga taşın altına aldı sahteyi. Söktü gitti be. Tüh. Evet arkadaşlar. Buldum. Çok sert bir dalga vurdu. İp, kayaların arasında ipler karıştı ve kopmuştu. Neyse. Sahteyi kurtardık. Ben bunu bir takayım. Biraz daha dikkatli olalım. Sabahtan beri atıyorum. Birçok renk denedim, olmadı. Şimdi skorpiyonu deneyeceğim. Bıdığın. Bakalım.
Evet. Geldi arkadaşlar. Güzel bir parça geliyor. Skorpiyon işe yarıyormuş. Gel bakayım. Oo. Evet. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Abi. Arkadaşlar güzel bir tabaklık aldım. Maşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle ya. 1,5 karışlık bir sargoz aldım. Baksanıza şuna ya. Hop. Dur. Elimizi yaraladık. Güzel bir parça arkadaşlar. Skorpiyonla aldım. Şunu alalım şuradan yavaşça. Bir türlü çıkartamadım ya. Dur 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 dur. İğneyi kırmayalım. Evet. <laughs> 2025'in son sargozu, hatta son balığı. Şöyle de dişleri var. Güzel. Bugün su güzel ama dalga çok kötü. Bu dalga bu kadar kötü olmasa var ya, daha çok alırdım. Tam sargoz suyu. Şöyle çantaya koyalım. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün yılın son avı. Yarın 31 Aralık. Muhtemelen gelemem artık. Dediğim gibi su çok güzel. Ama dalga kötü. Dalganın kıyıda çok sert vurması işimi çok zorlaştırdı. İstediğimiz avı yapamadık ama çok da güzel bir balık kandırabildik yine de. Hafif bir takımla geldim her zamanki gibi.
Hanfihs bıdık attım. Silikon atıp avı şekillendirebilirdim ama burada silikon yüzdürmek biraz zor. Dalga çok çünkü, akıntı da çok. Dalga vurduktan sonra sert bir şekilde geri gidiyor. Onun için silikon yüzdüremedim. İstediğimiz bir av olmadı. Islandık da. Yine de 2025'i bu şekilde kapattık. Daha iyi avlarda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar yeter. Günün efsanesi bu. Hanfihs bıdık skorpiyon.